Değerli meslektaşlarım, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ben Doktor Kaya Yorgancı, Türk Dahili ve Cerrahi Bilimler Yoğun Bakım Derneği Başkanıyım. Ayrıca Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı'nda çalışıyorum. Yoğun bakım uzmanıyım aynı zamanda. Bugün sizlere yoğun bakıma hasta seçiminde temel prensiplerden bahsedeceğiz. Dışarıdan ilk bakışta yoğun bakıma hangi hastanın yatacağı, hangi hastanın yatmayacağı konusunun aslında çok da kritik bir konu olmadığı düşünülebilir. Ancak gerçek yaşamda bizim deneyimlerimiz odur ki yoğun bakıma hasta kabulünde ve yoğun bakımdan hasta çıkartmada ciddi sıkıntılar yaşayabilmekteyiz. Onun için elektronik öğrenme ders grubumuzun ilkini buna ayırdık. Yoğun bakıma hangi hastaları alacağız veya yoğun bakıma hangi hastaları almayacağız. Öncelikle bu derste neler göreceğiz ona bir bakacak olursak, yoğun bakımın genel bir tanımını ve temel organizasyonunu sizlere aktaracağım. Yoğun bakıma hasta yatırılması ve yoğun bakımdan hasta çıkartılmasını birlikte değerlendireceğiz. Yoğun bakım ünitesinin kuşkusuz temel amacı yüksek riskli hastalarda ölümü ve ortaya çıkabilecek majör morbiditeleri ortadan kaldırmaya yöneliktir. Bir diğer deyişle hayatı tehdit eden sorunları tedavi etmek veya hayatı tehdit eden sorunların ortaya çıkmasını önlemektir. Yoğun bakımlarda hastalar sürekli olarak izlenirler. Bu izlem invaziv veya invaziv olmayan değişik teknik sistemlerle sağlanır. Bunun yanında yoğun bakımda yüksek teknolojik destek her zaman için gereklidir ve bu hastalar yoğun tıbbi ve cerrahi tedavi almış, alan veya alacak olan hastalardır. Bir yoğun bakımın çok temel gereksinimleri nelerdir? Buna bakacak olursak mutlaka bir hasta alma, çıkartma kriterlerinin olması lazım. Öncelikler konusunda bazı kurallarımız olması lazım. Hepimizin bildiği gibi dünyada Servis yatakları sayısı giderek azalırken yoğun bakım yatak sayısı giderek artmaktadır. Dolayısıyla buradan çok rahat anlayabileceğimiz gibi dünyamızda, ülkemiz için de geçerlidir bu, yoğun bakım gerektiren hasta sayısı giderek artmaktadır. Dolayısıyla gereksinim fazla, olanaklar kısıtlı olunca mutlaka bir öncelik sıralaması yapmamız lazım. Bunu bugün detaylarıyla konuşacağız. Bir yoğun bakımın yöneticisinin olması lazım. Bu yöneticinin temel görevleri hasta triyajı, ünitenin yönetimi ve hali hazırda ve geleceğe yönelik planların yapılmasıdır. Ünite içerisinde sürekli eğitimler hem yardımcı sağlık personeline hem hekim grubuna mutlaka verilmelidir. Hasta hizmet kalitesini sürekli izlememiz gerekir. Eğer 5 yıl önceki örneğin bir kateter enfeksiyonu hızımız ile şimdiki kateter enfeksiyonu hızımız aynı ise o zaman bizim ünitemiz dinamik bir ünite değildir. Bir şeyleri gözden geçirmemiz gerekir. Yoğun bakım üniteleri dinamik ünitelerdir. Mutlaka çağdaş izlem ve tedavi süreçlerinin sürekli izlenmesi, geliştirilmesi, iyileştirilmesi zorunluluktur. Tıbbın her alanında olduğu gibi. Ben kendim de genel cerrahi uzmanı olduğum için zaman zaman cerrahi yoğun bakıma da değineceğim. Mutlaka bir, demin söylediğim gibi yönetici olması lazım. Burada bir cerrahi ekip var, cerrahi dışı hekimler var. Mutlaka yoğun bakım konusunda deneyimli bir başhemşiremizin olması lazım. Fizyoterapi, eczacı, diyetisyen gibi diğer sağlık personellerinin olması lazım. Yardımcı sağlık personeli de bu ekibin ayrılmaz bir parçası. Bunu da unutmamamız lazım. Şunu yeri gelmişken değinmekte fayda var. Bir yoğun bakım ekibi içerisinde herkes o ünite için değerlidir. Bunu hiç unutmamamız lazım. Bir hekim olmadan olmayacağı gibi hastaların kişisel bakımlarını yapan bir yardımcı sağlık personeli olmadan da bu ünite olmaz. Dolayısıyla buradan şunu anlıyoruz ki yoğun bakımlarda her Ünite bireyi çok değerlidir, olmazsa olmazdır. Hemşire ekibi ile hekim ekibinin ilişkisi bir alt-üst ilişkisi değil, aynı hedefe yönelik bir iş yapan farklı çalışma grupları olarak yorumlamamız lazım. Bu ta yıllar önce 1992 yılında Amerikan Yoğun Bakım Derneği tarafından benimsenmiş bir düşüncedir ve bence de son derece doğrudur. Tekrar altını çizecek olursak hemşire hekimin verdiği, istediği şeyleri hastaya uygulayan bir aracı değildir. Hemşire hasta ile hekim arasındaki bir aracı değil, hastaya hekimle aynı mesafede farklı çalışma konuları olan bir ekiptir hemşire ekibi. Dolayısıyla herhangi birini, bu ekipten herhangi birini çıkartırsanız o sistemin çalışması hastalarımıza faydalı olmamız mümkün değildir. Yoğun bakımların çalışma sistemlerine bakacak olursak, dünyada tanımlanmış 3 farklı yoğun bakım çalışma sistemi vardır. Bunlardan bir tanesi açık ünitelerdir. Daha çarpıcı olabileceği düşüncesiyle cerrahi hastalar üzerinden örnek vermek istedim. Bir yoğun bakımda, açık bir yoğun bakımda yatan hasta, o hastanın cerrahınındır. O hastanın primer hekiminindir. Burada olumlu bir faktör hastanın izleminde bir kesinti olmamaktadır. Hastanın tanısını cerrah koyar, ameliyatını aynı cerrah yapar, ameliyat sonrası veya öncesi her neyse yoğun bakımdaki izlemini aynı cerrah yapar. Dolayısıyla bir süreklilik vardır. Ancak bir cerrah hem poliklinikte hasta bakar, hem esas görevi ameliyat yapar, serviste hastası vardır. Dolayısıyla primer cerrahın hastanın yoğun bakımdaki izlemini sürekli olarak yapamaz. Hastalardan biz biliyoruz ki açık ünitede takip edilen hastalardan konsültasyon çok daha fazla istenmektedir. Hastanın böbrek fonksiyonlarında bir sorun olduğunda nefrolojiden, kardiyolojik bir sorunu olduğunda kardiyolojiden, Hematolojik bir sorun olduğunda hematolojiden konsültasyon istenmektedir. Ve bunlar nihayetinde bir bakım karmaşasına neden olabilmektedir. Ünitede kurallar koymak zordur. Tedaviler standartlaşamaz. Çünkü bir cerrahın tedavisi veya diğer bir cerrahın tedavisiyle her zaman uyuşmayabilir. Ve bu yolla da açık ünitelerde kaynakların etkin olarak kullanılmadığını görmekteyiz. Kapalı üniteler ise deyim yerinde ise hastanın anahtarı kapıda yoğun bakım hekimine verilmektedir ve hastanın bütün tanı ve tedavi sürecinden yoğun bakım hekimi sorumludur. Kapalı ünitelerde standart tedavi protokolleri uygulanabilir, ünite kuralları geliştirilebilir ve uygulanabilir. Aile hekim iletişimi daha kolaydır çünkü yoğun bakımcı devamlı oradadır. Kaynaklar daha etkin kullanılabilir ve hasta prognozunda da bir iyileşmenin olduğunu biz biliyoruz. Bunun çok somut örneklerini birazdan sizlere arz edeceğim. Ancak primer cerrahın tedaviye katkısı yok veya sınırlıdır. Sorumlu hekimin değişmesi nedeniyle hasta yakınları, özellikle hasta yakınları açısından bir belirsizlik söz konusudur. Hastaneye gelindiğinde hasta ve hasta yakınları hastalarını Ahmet Bey'e teslim etmişlerdir. Ama süreç içerisinde hastayı Doktor Ayşe Hanım takip etmektedir yoğun bakımda. Dolayısıyla bir sorumluluk devri söz konusudur ve bu hasta yakınları tarafından karmaşa olarak yorumlanabilir. Hem açık hem kapalı ünitelerin arasında yarı kapalı veya yarı açık dediğimiz ünitelerde hastanın primer cerrahı sorumludur. Yoğun bakım hekimi tedavide aktiftir. Aile hekim iletişiminde bir kesinti yoktur. Kaynakların yine daha etkin kullanıldığını ve prognozun da iyileştiğini görüyoruz. Ama öbür taraftan hastanın iki sorumlusunun olması nedeniyle hemşire takibinde zorluklar yaşanmaktadır. Hastanın cerrahı gelir, sıvı tedavisini şu şekilde düzenler, yoğun bakım hekimi gelir, hastanın sıvı tedavisini şu şekilde düzenler. Dolayısıyla bir hemşire izlemi açısından aksaklıklar yaşanabilir. Bakınız bu ta 2000'li yılların başlarında yayınlanmış bir çalışma. Açık ve kapalı cerrahi yoğun bakımlar arasında işte mortalite, komplikasyon hızı gibi, komplikasyon oranı gibi faktörler karşılaştırılmış. Açık bir cerrahi yoğun bakımda mortalite 14 civarındayken kapalı bir ünitede %6, komplikasyon oranı %55 açık ünitelerde, %44 kapalı ünitelerde, konsültasyon sayısı nispeten daha az. Bir kalite parametresi olarak yoğun bakımda ortaya çıkan böbrek yetmezliğine baktığımızda açık yoğun bakım ünitelerinde bu oran %12 iken kapalı ünitelerde %2,6 olarak gerçekleşmiştir. Dolayısıyla ideali bir yoğun bakım çalışma sisteminin ideali kapalı ünitelerdir. Peki bunu ülkemizde veya dünyada her zaman uygulamak mümkün mü? Maalesef mümkün değil. Ülkemizde zaten yoğun bakım yeni gelişmekte olan bir bilim durumunda. Dünyada da örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nden örnek verecek olursak kapalı sistemde çalışan yoğun bakım üniteleri tüm ülkenin ancak %30'u civarındadır. Dolayısıyla ideali kapalı sistem şeklinde yoğun bakımın çalıştırılmasıdır. Çabalarımızı, altyapımızı, insan kaynaklarımızı buna göre planlamamız gerekir. Peki önemli bir soru. Hangi hastalar değerli meslektaşlarım yoğun bakımda yatmamalıdır? Bir kere genel durumu stabil olan hastalar yoğun bakım ve monitorizasyon gerektirmeyen hastalar yoğun bakımda yatmamalıdır. Genel durumu çok kötü hastalar da yoğun bakımda yatmamalıdır. Bakın bunun altını tekrar çizerek söylüyorum. Genel ve yanlış bir kanı, efendim bu hasta genel durumu çok kötü, yakın zamanda bu hastayı kaybedelim, yoğun bakıma gönderelim de yoğun bakımda son saatlerini yaşasın. Bu son derece yanlış ve bilimsel olmayan bir düşünce. Genel durumu çok kötü olan hastalar yoğun bakıma yatırılmamalıdır. Yoğun bakıma izlem ve tedaviden fayda sağlayacak, sağ kalımına fayda sağlayacağımız hastaları yatırmamız lazım. Bunun dışında organ bağışı eğer yapılmayacak ise beyin ölümü olan hastalar yoğun bakıma yatırılmamalıdır ve destek tedavi kabul etmeyen hastalar da yine yoğun bakıma yatırılmamalıdır. Peki hasta kabulünde öncelikler nelerdir? Birinci öncelik değerli meslektaşlarım, kardiyopulmoner ve nörolojik instabilitesi olan hastalardır. Bu hastalar yoğun bakıma öncelikli olarak kabul edilmelidir. Bu hastalar mekanik ventilasyon gerektirebilir, sürekli vazoaktif ilaç kullanımı, antiaritmik ilaç kullanımı, yoğun sıvı replasmanı gerekebilir. Serebral ödem kontrolü için de gerektiğinde hastalar yoğun bakıma yatırılmalıdır. Bu hastalar birinci öncelikli hastalardır. Örnek verecek olursak ağır travma, sepsis, kalp cerrahisi sonrası erken dönem, majör karaciğer rezeksiyonları, pankreatikoduodenektomi, pnömonektomi, karaciğer nakli, kalp nakli, akciğer nakli gibi büyük ameliyatlar sonrası hastalar yoğun bakıma alınmalıdır ve bu hasta grupları birinci öncelikli hastalardır. İkinci gruba bakacak olursak, ikinci öncelik hayatı tehdit eden komplikasyonları önlemek için yatırılan hastalar, havayolu izlemi, hemodinamik izlem için yatırılan hastalar, pulmoner bakım, yara bakımı gerektiren hastalar ikinci öncelik olarak yoğun bakıma alınmalıdır. Örnek olarak geniş baş boyun cerrahisi, ventilatörde olmayan akciğer cerrahisi hastaları, nekrotizan fasiit, fizyolojik rezervi sınırlı ameliyat sonrası hastalar yoğun bakıma alınmalıdır. Üçüncü öncelikli grup, süreyen ve tedavisi mümkün olmayan hastalığı olan kişilerde ortaya çıkan akut sorunlar. Örneğin ileri evre, orta veya ileri evre bir akciğer kanseri hastasında bir pnömoni gelişmesi. Demek ki süreyen ve tedavisi mümkün olmayan bir hastalığı olacak ve bu süreç içerisinde ani, akut olarak ortaya çıkan hastalıklar üçüncü öncelik grubuna giriyor. Demin söylediğim gibi metastatik bir kanser varlığında enfeksiyon veya organ yetmezliği için hastalar kısa sürede bu akut sorunu gidermek için yoğun bakıma alınabilirler. Dördüncü grup ise elektif majör cerrahi öncesi invazif monitorizasyon ve ameliyat öncesi hazırlık için yatırılan hastalardır. Bu da örneğin kalp yetmezliği olan bir hastada majör cerrahi girişim yapılacaksa hasta ameliyat öncesi yoğun bakıma alınır. Beşinci öncelik ise ölümün çok yakın ve kaçınılmaz olduğu hastalarda geçici bir süre yoğun bakıma alınabilir. Aslında bu hastaları biz yoğun bakıma almak istemeyiz. Çünkü bu hastalarda sağ kalıma bir etkimiz pek olmaz. Yaygın metastatik hastalığı, organ yetmezliği olan hastalar bu gruba dahildir. Peki hangi hastalarımızı yoğun bakıma alacağımızı konuştuk. Hangi hastaları yoğun bakımdan çıkartmamız gerekir veya hangi hastalar yoğun bakımda yatmamalıdır? Bunları demin de söylemiştim. Daha somut örneklerle Verecek olursak, vital bulguların, yaşamsal bulguların 2 saatten daha seyrek izlendiği hasta grubu, intravenöz inotrop, vazopresör, antiaritmik ilaçları kesilmiş veya almayan hastalar, invazif arter kateterleri çekilmiş hastalar, hemodinamik olarak normal, yeterli doku perfüzyonu olan hastalar, ekstübe edilmiş ve bunu tolere etmiş hastalar ve hava yolunu koruyabilecek hastaların yeri yoğun bakım değildir. Peki bir cerrahi yoğun bakımda şöyle bir kısaca pencereden baktığımızda hangi hastaları görürüz? Genellikle hastaların %90-95'i kısa süreli yatan hastalardır. Bunlar kısa süreli hastalık veya kısa süreli monitorizasyon için yoğun bakıma yatan hastalardır. Hastaların %2'si kısa süre içerisinde kaybedilir. Gelir, izlem ve tedavi süreci içerisinde kaybedilir. Bir de %2 ila 5 oranında yoğun bakımlarda uzun süre yatan hastalar vardır ki bu hastalar hakikaten ciddi bir ekonomik yük ve ciddi bir insan gücü, insan emeği kaybına neden olmaktadır. Tıpta hakikaten yoğun bakımda uzun süre yatan hastalar konusunda önemli tartışmalar yaşamaktayız. Bu hastaların da yoğun bakımdan çıkartılması, gerekirse ara ünitelerde veya evde bakım şeklinde hizmetlerin geliştirilmesi yoğun bakımda uzun süre yatan hastaların azaltılması açısından son derece önemlidir. Peki niçin yoğun bakımdan hasta çıkartılmasında sıkıntı yaşıyoruz? Bunlardan en önemlisi, bu bahsedeceklerim ülkemiz için geçerli olduğu kadar yurt dışında da dünyada da ciddi sorundur hastayı yoğun bakımdan çıkartmak. Peki niçin sorun yaşıyoruz? Servis yatak sayısı sınırlı, yoğun bakım servis hizmet farklılığı giderek artmakta. Ve sağlık personelinde dahi şöyle bir düşünce genelde hakim olabilmekte. Yoğun bakım hemen her zaman daha güvenlidir. Yoğun bakımda hasta ne kadar fazla kalırsa o kadar iyidir gibi bir doğru olmayan düşünce vardır. Yoğun bakım servis hizmet farklılığı da bir etken. Yoğun bakıma hastaların yaşamsal bulguları sürekli veya çok sık izlenirken serviste bu izlem bu sıklıkta, bu yoğunlukta tabii yapılmamakta. Onun için de hastaları yoğun bakımda hekimler daha fazla tutma eğilimindedir. Yoğun bakımcı olmayan hekimler.
Ancak şunu hiçbir zaman unutmamamız lazım. Servise çıkacak hastalar daha fazla yoğun tedavi değil, daha fazla hemşire bakımı gerektirecek hastalardır. Onun için servislerimizdeki hemşire sayısı da buna göre belirlenmelidir. Üzerinde durmamız gereken başka bir grup, gerçi demin sizlere bahsetmiştim ama terminal dönem hastalar. Terminal dönem yani ölümün çok yakın ve kaçınılmaz olduğu hasta grubu. Bu hastaların izlemleri bir kere değerli meslektaşlarım yoğun bakım değildir. Bu hastalar hemşire bakımı gerektirirler. Bu hastalar evde bakılabilirler. Bu hastalar eğer yaşlı ise işte eşi, çocukları, torunları yanında olması lazım. Yoğun bakım ne kadar iyi olursa olsun nihayetinde mekanik bir ortamdır ve bir sağ kalıma da katkımız maalesef olamayacağı için bu hastaları yoğun bakımda izlemek doğru değildir. Peki ne yapacağız? Hastanede veya yoğun bakımda terminal dönem bir hastamız var. Burada karar verici pozisyonda olan bir tek hekim değil. Mutlaka eğer hasta bilinci açık ise hasta, aile, primer sorumlu cerrah, yoğun bakım ekibi birlikte gerektiğinde hastanelerde varsa etik kurullar hastanın yoğun bakımdan çıkartılmasında veya nerede izlenmesi gerektiği konusunda ortak bir uzlaşıya varmalıdırlar. Sonuç olarak değerli meslektaşlarım, yoğun bakım kavramı hakikaten ülkemiz için yeni ve dinamik bir bilim dalı olma özelliğindedir. Hasta seçiminde mutlaka çok dikkatli olmamız gerekir. En kötü durumdaki hasta her zaman yoğun bakıma ilk alınacak hasta değildir. Ve yoğun bakım yatakları ve personel iş gücü doğru kullanılmalıdır. Ülkemizde değişik yoğun bakımcı meslektaşlarımızla konuştuğumuzda veya yoğun bakımları ziyaret ettiğimizde ortak sorunun yoğun bakımda gereksiz yatan hastalar, yoğun sağ kalımına etkili olamayacağımız gereksiz yatan hasta grubudur. Ve bu konuda hakikaten alınacak daha çok yol var. Ancak bilmemiz gerekir ki demin de sizlere arz ettiğim gibi yoğun bakım yatakları son derece sınırlıdır. Yoğun bakımcının, yoğun bakım personelinin iş gücü son derece değerlidir. Dolayısıyla biz bu iş gücünü çok titizlikle kullanmamız gerekir. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.